Kardeş. Birine mi baktın kardeş? Selamlar, bugün sizlerle birlikte KAY/O'nun Split haritasındaki taktikleri göstereceğim.
É hora do reggae.
İlk taktiğimiz hemen buradayken, hemen zaten middeyken gösteririm. İlk taktiğimiz, geliyorsunuz buraya, tamam mı? Şuranın dibine giriyorsunuz. Bu taktik şuradaki adamı öldürmeye yarıyor, bakın. Şöyle Odin almış. <laughs> Odin dur bekle şey, zaman kapalı. Odin almış kişileri böyle köşeye pusmuş. Şu duvarı mesela kırdınız, tamam mı? Örnek veriyorum. Şu duvarı kırdın. Buradan rushlıyorsun. Tam rushlarken oğlum niye öldürüyorsun lan? Dediğim gibi Odin almış kişileri, şurada pusan kişileri hemen öldürüyoruz. Çok uzattık konuyu. Hemen geliyoruz. Hemen mid tarafta bu kanalizasyonun girişinde şuraya dayanıyorsun, hemen görüyorsun. Direkt buraya dayandın. Şurada bir yer var, bakın. Operatörle göstereceğim hemen. Şurada şöyle bir yer var. Lambanın hemen sağ üstü diyelim. Hemen C'nizi alıyorsunuz abi. Buraya tık attınız. O oradan sekip buraya düşüyor ve gördüğünüz üzere knockout. Evet, diğer taktiğimiz ise garaj içerisindeki B'ye rushlayan kişilerin hem infosunu alabilmek için, onu düştü bir dakika. İnfosunu alabilmek için hemen elimize bıçağımızı alıyoruz. Şuranın ortalama orta yerine fırlattığımız zaman çok büyük bir çember oluyor ve görüyorsunuz. Mesela şöyle göstereyim size. Attığımız bıçak buraya geliyor ve bak alanına bakın. Bak. Şura alanına bakın. Şu alandaki bütün herkesin infosunu veriyor. Evet, Heaven'dayız ve site'e girmişler. Site'da normal default yerine bomba kuruyorlar. Şu an Sage'in bulunduğu yere bomba kuracaklar. Spike'ı kuracaklar. Ne yapıyoruz? Hemen Heaven'a çıktık. Şu kutu var. Şu şeyin yanında bir kutu var. Oraya çıkıyoruz abi. Elimize bombamızı alıp bakın şurada bir şey var. Şurada bir mesela görüyorsunuz böyle bir köşe var, tamam mı? Köşenin hafif sağına eğim alıp gönderiyorsunuz. Orada spike kuranları bakın. Default'ta olanları öldürüyor gördüğünüz üzere. Hemen Heaven'a geliyorsunuz. Aynı yere geldiniz. Aynı yerde şurada bak görüyorsunuz. Şöyle göstereyim bir dakika. Hemen operatörle göstereyim. Hiç yakınlaştırmaya gerek yok. Şu klima paneli. Klima motoruna eğim alıp attığınız zaman normal default'un karşındaki yere bak gördüğünüz üzere. Normalde bunu spike kurup mesela oraya spike kurduğunuzu düşünün. Normalde gelip burada durmanız gerekiyor. Yani hemen hemen çoğu oyuncu öyle yapıyor. Spike burada, orada durmanız gerekiyor. Aslında böyle yapıp fake de atabilirsiniz. Buraya geleceksiniz. Hemen burada klima motorunun üzerine eğim alıp attığınız zaman bakın gördüğünüz üzere şu an spike'ı çözdüğünü düşünün. Ve eli kazandıracak hareket size. B'desiniz ve adamların A'ya rushladığını duydunuz. Hemen abi bıçağınızı alıyorsunuz. Info alabilmek için buradaki şu köşeye bakın. Gördüğünüz üzere şu köşeye. Bu köşeye attığınız zaman bakın. Alanını tekrar göstereyim ben size. Mesela şu köşeye atıyorsunuz. Bir dakika. Şu köşeye attınız. Şu alan.
Heaven'ın şurası olduğunu düşünün. Mid Vent'in burası olduğunu düşünün. Şu alana çoğu yeri alabiliyor. Mesela Heaven'dasınız ve Spike'ı şu gördüğünüz gibi yere kurdunuz. Bir tane Spike'ı çözüm... Spike niye dışarıda ya? Spike dışarıda <laughs> oğlum. Ya her neyse, orada Spike'ın olduğunu düşünün. Bakın burada Spike var. Onun Spike'ın orada olduğunu düşünün ve Sage zekisi geliyor. Mesela böyle duvar kuruyor. Bunun arasını aslında böyle de atabilirsiniz. Böyle değil. Hafif şöyle de atabilirsiniz aslında. Ama ben size taktiğini göstereceğim. Aslında hiç adama gözükmeden orada duvarın olmadığını düşünün. Taktiğini göstereceğim. Şuraya giriyorsunuz abi. Şu kutuya kendinizi yaslıyorsunuz ve şurada bir karartı var, görüyorsunuz. O karartıya attığınız zaman bombayı, bomba direkt oraya düşüyor. <laughs>
Bomba direkt oraya düşüyor.
Sage'in kafasından sekip oraya düşüyor. Ve burada mesela Spike'ı çözmeye çalışanı öldürebilirsiniz. A Heaven'dasınız ve oyun başlıyor. Duvarlar açılıyor falan, oyun başlıyor. Kaç kişinin olduğunu mesela şöyle atıp riske girmek istemiyorsunuz. Adamların olup olmadığını bilmiyorsunuz. Şuraya dayanıyorsunuz. Bakın şurada bir köşe var, görüyorsunuz değil mi? O köşeye şöyle fırlattığınız zaman bakın şu koskocaman alandaki kişilerin infosunu veriyor. Ve
Oğlumun tabancası tak tak yapıyor amcası.
Zeki Sage Oksijen Elo 1 Oksijen 1 Elo. <laughs> Oyun başladı. Duvar açıldı. Oyun başladı. Örnek veriyorum Heaven'da veya Heaven altında saklanan birileri var. Eminsiniz bundan. Hemen bu köşeye geliyorsunuz abi. Bak şurada şu kuleyi görüyorsun değil mi? Kulenin üstü. İşaretleyeyim. Şu kulenin üstü. E'ni alıyorsun. E'nin şu an gösterdiğim yerini şuraya işaretliyorsun. Bakın şuraya sıfırlıyorsun ve fırlatıyorsun. Bak şu an gidiyor, görüyorsun. Bak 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 nereye düşüyor. Abi side'ın içine düşüyor. A'ya girdiniz. A'ya default yere kurdunuz. Mesela biliyorsunuz, bildiğiniz üzere iki default yer var. Birisi burası, şu panelin arkası. Bir tane de şu köşe var default yer. Hemen gösterelim abi. Buraya da hemen bir güzel bombamızı yollayalım. Bak şu köşeye kendini sıfırladın. Kafanı kaldırdın. Şurada bir demir var, böyle sarmaşıklı demir var. Onun hafif soluna gönderip gönderiyorsun böyle bak. Hafif soluna çekip gönderiyorsun. Bu bomba tam buraya düşüyor ve spike kurulumunu engelliyor veya spike çözümünü engelliyor. A lobby'desin. Side'ın içinde kim var kim yok öğrenmek istiyorsun. Yine aynı şekilde aynı şu kulenin oraya. Ama sefer C ile Q arasındaki çizgiyi denk getiriyorsun. Gönderdiğin zaman bu bıçak gidiyor böyle. Tam olarak ekranların üzerine düşüyor. Ve side'ın, bakın görüyorsunuz, side'ın içindeki herkesin infosunu veriyor. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.